Evet arkadaşlar, şimdi İsmet Yağız Romo binecek. Hayır, bekle bakalım, bekle. Orada ceyran mı var? Bir bekle bakalım İsmet Yağız. Bekle bakalım, orada neler var, kablolar var. Bir dakika anneciğim, şöyle bir bakayım. Evet, evet, yokmuş. Sen onu mu binmek istiyorsun? Motor Ramo anneciğim, motor Ramo bineceksin.
Burada ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor aşkım?
Su geliyor.
Su geliyor. Evet, bu tarafından, ön tarafından binebiliriz anneciğim. İsmet Yağız böyle ön tarafından geçebilirsin aşkım, gel.
Ben buradan.
Oradan mı bineceksin? Tamam, İsmet Yağız oradan binecekmiş arkadaşlar. Yavaş, kafanı vurma, kafanı vurma, kafanı vurma anneciğim. Oh, çok.
Aslında buradan geçiyor.
Evet anneciğim, evet, yavaş yavaş oradan geçiyorsun.
Ama sen gelme.
Evet, bunun üzerine aslında çadır çekip çok güzel ev yapabiliriz İsmet Yağız. Bu gece bunun üzerinde kalabiliriz anneciğim.
Anne gelme.
Hayır, köpekler yok. Ben sana yardım edeyim mi inmek istersen?
Yok. Bak burada köpek yaşar biliyor musun?
Orada köpekler mi yaşar? Hayır aşkım, köpekler yok orada.
Şuraya bak.
Çiçekler var, bahçeler var.
Şuraya saklanmış
Komşu teyzeler var. Evet.
Saklanmış olabilir.
Köpekler mi saklanmış olabilir anneciğim? Hayır aşkım, köpekler neden saklansınlar ki? Bas anneciğim, düşme ama dikkat etmen lazım.
Bunları atayım mı?
Hayır hayır, o kaldırma anneciğim, ağır. <laughs> Ne yapacaksın onu İsmet? Hayır anneciğim, öyle atma. Evindeki eşyaları atma anneciğim, üzerine koy. İnmek istersen yardımcı olacağım ben sana.
Ben burada oturacağım.
Evet, burada oturacaksın. Evet, bir şeyler konuşmak ister misin? Sen İngilizce saymayı biliyor musun İsmet Yağız?
Evet.
Say bakalım. 1, 2, 3, 4, 6, 6, 7, 8, 9,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8.
10. Evet, şimdi arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar ben burada bindim.
Evet, bahçemizde.
Burada oturuyoruz.
Evet, şimdi arkadaşların top oynuyor, onları göstermek ister misin?
Arkadaşlar top oynuyor.
Evet, büyük abiler top oynuyor. Oğlum da traktör ramanda oyun oynuyor. Başka ne anlatmak istersin İsmet Yağız arkadaşlarına?
Arkadaşlar, burada köpek var değil mi arkadaşlar?
Evet, yavaş. Evet anneciğim, evet. İsmet Yağız, şimdi inşaat mı yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın onunla? Evet, evet, sopayı kapıya evet, şimdi onu kaldıracağız.
Alacağım. Kapıyı şuraya atacağım.
Evet, bunun üzerindeki pislikleri temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü biz buraya bu akşam ev yapacağız baba gelince.
Bana da baba.
Efendim, yok, onu kaldıramazsın bence, o çok ağır anneciğim.
Ben de bunu oturayım.
Evet, otur.
Camı da alsana.
Evet. Sen şarkı söylemeyi biliyor musun peki İsmet Yağız?
Camı alsana.
Hangi camı aşkım?
Bunu.
Hayır, o tahta cam değil. Onu ben alamam. Evet, sen çöpleri topla. Hepsini at aşağıya. Kabloları da kaldıralım İsmet Yağız.
Anne hayır.
Bir sürü köpük var.
Bir sürü köpükleri hepsini toplaman gerekiyor İsmet Yağız. Onları toplayacaksın. Evet, baba da gelince kabloları kaldırsın. Bunun üzerine koltuk koyalım. Sana küçük bir televizyon koyalım. Bence bununla sana bir ev yapalım.
Bu nasıl?
Evet İsmet Yağız, o da televizyon olabilir. Evet.
Baba buraya koysun.
Evet, evet İsmet Yağız, baba onu da kaldırıp.
Pislikler var.
Evet, o pislikler için gel bir tane süpürge bulalım. Gel inelim. Kapının oradan bir süpürge bulup gelip temizleyelim Roma. Sen buradan çıkabilir misin anneciğim?
Evet.
Aa İsmet Yağız bak, köpeğe bak İsmet Yağız. Gelmek istiyor senin yanına anneciğim. Gördün mü komşu teyzenin köpeği? Git ama korkarsın. Çamur var orada. Gitme gitme, o tarafta çok çamurlar var. Gel böyle anneciğim. Evet İsmet Yağız gel böyle. Gel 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 gel.
Anne bu açık.
Evet, ay ay sakın onun yanına da gidemezsin kuyunun. Gel bu taraftan geçelim. Gel aşkım.
Tamam gitmem.
Evet İsmet Yağız bu taraftan geçelim.
Anne temizlik var mı?
Evet, süpürge alalım. Gel kapımızın önünden süpürge getirelim İsmet Yağız. Romamuzu temizleyelim. Ondan sonra onunla evet, hayır oraya geçemezsin İsmet Yağız, kenardan.
Geçeceğim buraya.
Hayır, orayı bekçi abi gelip toplayacak.
Çamur gibi de burayı yakmışlar.
Evet evet. Yaktılar, evet, fazla odunları yakmışlar. Evet.
Elimizi ıslatmak istiyoruz.
Evet, ıslatmak istiyoruz. Hadi biraz bahçeye doğru yürüyelim anneciğim istersen.
Hayır, bahçeye gitmedim. Ev yapacağım.
Ama ev yapacağım.
Bunlar da yaparım.
Evet, onlarla yapabilirsin İsmet Yağız istersen. Evet ama ayağına düşer anneciğim, ağır onlar ya. Sen onlarla nasıl ev yapacaksın İsmet Yağız?
Aa, bu küçük, bu küçük.
Bence ağır anneciğim, onlar çok ağır.
Bak var diye.
Evet, o küçüklerle. Evet, buraya kenara yapabilirsin istersen ev İsmet Yağız. Evet arkadaşlar.
Neyse yapmadım Bunlar da yapalım.
İsmet Yağız kendine ev yapmayı düşünüyor şimdi. Evet, onlardan yapalım.
Bunu da yapalım.
Tamam, şu karar veriyoruz.
Bunu alırım mı?
Eşya seçiyoruz. Evet abi, işte boyadığı tahtayı alabilir misin onu? Ben sana yardımcı olayım. Gel, evet evet. Onu gel, onu evin yanına götürelim.
Kucağıma
Gel anneciğim, tut ucundan. Evet gel böyle. Evet arkadaşlar, İsmet Yağız bunu taşıyabiliyor ya. Çok yorulacaksın anneciğim. Sen bunu nasıl taşıyacaksın İsmet Yağız? Ömer Asaf bize yardım mı etse ya?
Asaf yardım et.
Arkadaşlar çok yorulacağız ya.
Bunu taşıyalım.
Biz ev yapacağız Asaf.
Ev yapacağım.
Evet. Biz ev yapacağız arkadaşlar oğlumla. Şimdi yavaş yavaş tahtayı taşıyoruz.
Şuraya koy.
Evet buraya gel. Buraya kendi oraya gel. Kulübemizin yanına götürelim. Kendi evimizin oraya götürelim anneciğim.
Nerede?
Kenardan gel buraya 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 buraya.
Şuraya yapabilirim.
Hayır buraya anneciğim, gel buraya buraya yavaş yavaş.
Bu da bizim bahçemiz.
Evet burası bizim bahçemizin kapısı olsun.
Hayvan koyalım.
Evet hayvanlar. Evet bu buraya çok güzel oldu İsmet Yağız. Evet şeyleri de getirelim. Gel bir toplarımızı da getirelim anneciğim. Burası güzel oldu bence İsmet Yağız. Şimdi topunu getir. Evet topunu getir. Sandalyeyi taşıyamazsın anneciğim. Nasıl taşıyacaksın? Evet İsmet Yağız şimdi sandalyesini de taşıyor. Gerçekten kendine çok güzel bir ev yapacak arkadaşlar oğlum.
Ben oturmayacağım
Evet, evet. Şimdi sandalyemizi de evimizin yanına koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğer sandalyeyi de getirebilirsin İsmet Yağız böyle. Ondan sonra bu evimizde resim çekelim. Bak orada bir beyaz sandalye var. Bak çok uzakta. Onu taşıyabilir misin acaba İsmet Yağız? Evet, ben sana yardımcı olayım. Skuterını kaldırayım İsmet Yağız'ın. Evet arkadaşlar. Benim oğlum kendine çok güzel ev yapacak. Arkadaşlarını davet edeceğiz şimdi evimize. Önce ön aşamalar, çalışmaları yapıyoruz. Oğlum şimdi sandalyelerini buradaki evine taşıyor. Evimiz çok güzel olacak. Evet, boyadığımız tahtamızı koyduk. Akşamleyin abişle beraber boyadık. Evet, şimdi İsmet Yağız çok başarılı bir şekilde evinin eşyalarını diziyor arkadaşlar. Evet, yavaşça bu taraf kenarına koyabilirsin İsmet Yağız onu da. Evet, evet, burada hatıra fotoğrafı çektirmek isteyenler. Evet, şimdi çok güzel oldu İsmet Yağız. Çok başarılısın. Çok güzel oldu İsmet Yağız bu. Evet, çok güzel oldu anneciğim. Evet, evet. Belini harcayacak. Yavaş yavaş yardımcı olmamı ister misin İsmet Yağız? Evet anneciğim. Biraz geriye ama tahtalar gözükmüyor. Boyalı olan tahtaların gözükmüyor anneciğim.